Kalbimi kırıyorlar anne Her gün biraz daha ağır Yalanlar söylüyorlar Her söz bir öncekine sağır yaşıyor çağır yaraları Bir yanım masum çocuklu Bir yanım çıkmaz sokak anne Vazgeçmek istemiyorum taşıyor Bir yanım çoktan yeni anne Anne beni anlayan yok Omuzumda yüklerim çok Seninkinde yer kaldıysa Başımı koysan biraz anne Anne derdim dağlardan çok Normalim hiç gücüm yok, elinde derman kaldıysa, başımı okşa biraz anne.